Evli ve oyuncu sunar. <laughs> Tüm Zoom sevenlere merhaba. Bir önceki bölümde bu silah çah canımızı sıktı. Fakat şimdi sevmeye başladım. Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Hepinize tekrar merhaba. otuz bilmem kaçıncı bölüm ve son sekiz göreve devam ediyoruz. Hala kaktüs yoluyoruz. Aloe vera. Ve göreve devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son Hetfield'la birkaç tane bomba disable ettiydik.
Lut lut. Bombastik.
Ale bombastik alistoloba loba. Alistoloba loba. Şimdi tekrar göreve doğru gidiyoruz. Kerem için at, arabaya binelim. Lan herif kıyafetle Formula bir araba şeyi gibi oldu. Araba diyecek. Anam. Aa, direkt bunun içinde mi bu? Bir dakika bakayım. Bakayım vallahi içinde mi? Yo. Hiç buraya bulaşmadan o zaman şöyle yapayım. Buraya bulaşmadan nasıl geçebiliyorsak öyle geçeyim şuradan. Heh. İyi yol. Yoldayken bula. Abi ben benim sizle işim yok. Benim sizle işim yok. Sizin de benimle işiniz olmasın.
Wow.
Aha, görev zonuna girdik. Save etti. Allah'tan save etti. Bir pis bir şey var ama dur bakalım. Görevimiz ne la? Ben gizleneyim de.
This is the place. Time to get some pics of the leaders.
Aa, fotoğrafçılık. İyi. Önce şurada kimse var mı bakayım. Aloe vera var değil mi orada? Güzel bir göreve benziyor. Stealth bizim işimiz. Evli ve oyuncu sunar. Stealth Action. Bizi takip etmeye devam edin. <laughs>
Yukarı yukarı.
Yukarı yukarı. Bakayım vallahi yukarı. Senin aklını alırım. Stealth yapacaksak Shredder'ı alayım ben. Anam. Kuşmuş la. Korktum vallahi. Pert. Checkpoint de checkpoint. Do not. Ha tamam. Agresif. Doğru ya ya. Biz niye şey yapıyoruz ki? <laughs> Gizli gizli gidiyoruz. Bizim kıyafetimiz var arada.
Alarm şey ettirtmeden. E şimdi ben buradan buraya zipline'la geçersem agresif tavır olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi? Yani bunları... E buradan buraya başka yol yok çünkü. Kardeşler açılın.
Oh!
Merhaba.
I don't care how many targets you see. You don't open fire until I say so.
Take down yapma bence.
Aren't we here to kill people?
İkisini birden öldürüverem la.
Damn psycho. Shoot first, ask
Psycho.
Neyse.
questions later. Stay alive. It's as simple as that, nothing more.
üç, iki, bir. Fight. Biz gidiyoruz.
Whatever.
Whatever.
Whatever man.
Ee, sadece fotoğraf mı çekeceğiz?
Whatever you say.
O zaman kimseyi öldürmeye gerek yok.
E, öyle gibi görünüyor da Allah bilir ne olacak.
Ha, bir o yana bir bu yana.
Salla zipline. Merhaba. Biz manyak taraftan geliyoruz. Şu bir tane dekme seçeneği olsa değil mi?
Aa. Yu yu.
Efendim bir bu tarafa poz verir misiniz? Bu tarafa lütfen. Arkadaşı nerede bunun? Ne haber la maskeli?
Bak bunu agresif olarak yorumlar.
Agresif çömeldim diye mi?
İyi, önünde böyle çömelince.
Çikini ısırırım. <laughs> Ayıp la.
Aa.
Ne biçim laflar ediyorsun ya?
Pis.
Burcu? Ne biçim laflar bunlar?
Ö.
Çakışıyor bir bayana. Şurada Lutingen var da.
Nice.
Lutingen Streise. Ay, tel örgü kopartabiliyoruz mu? Öyle bir gücümüz yok değil mi?
Yapma yapma.
Zaten yok ki. Şu, ne taraftan alacağım ben onu? Hmm. Helal helal.
Sand and water.
Yayında öksürme bari.
It's called mud.
Bütün gün öksüreyim.
Bana hiç bak.
<laughs>
Sürekli hastayım.
Kendi kendine bakmayı öğren. Abi bu ne ya? Öf, vallahi şantiyeci gibiyiz la.
Here's a good place to watch.
Tamam. Uyuyor ya o herif. Kalk lan. Heh. Ne diyor? Use the camera. Şunları bir alalım. Take the cash. Cash de alalım. Use the camera'da observe the meeting.
Sweating my ass off.
Abi burada bir pislik olacak. Bence biz gelirken şey yapsak iyiydi ya. Heh. Allah ne olacak ki ya? Bitti diyormuş mission.
Man, I'm worth more than this bullshit.
Ne güzel olur. Şu herifi bir öldüreyim mi ben? Yandakini.
Şu anda agresif tavır sergilemiyoruz ki.
Tamam çektik.
That's the roll sheet. Gotta get my hands on it.
What the hell are you doing? I got this.
Gotta find something to blow that truck so he can't get away.
Aa.
Al sana agresif tavır işte.
Demek ki bu agresifmiş.
Sıçtık. Şimdi ne yapacağız?
O zaman
Allah, stop the pirates.
from leaving. R P G and shoot there dört çarpı dört.
Ay yanlış yaptım.
Yanlış tarafa gittim galiba. Oh oh, supply me.
Advancing! Cover me!
R P G var mı ki?
Gonna make you bleed!
R P G var mıydı orada? Son yirmi saniye diyor ama. Burada R P G falan var mı? Abicim R P G vermiyorsun, ondan sonra R P G ile bilmem.
Koş koş.
R P G yok ki.
Birazcık daha ileride vardır belki.
Ha şurada galiba. Ulan.
Lan. Oh yo, dört çarpı dört. Gitti gitti.
Shit, they're leaving. I gotta stop them.
Vurdum.
Hadi be.
Aa şuradakiymiş la.
Diğer.
Dur lan dur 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 dayı dur. Vuracağım vallahi vuracağım. Tamam anladık neyse. Bir tane de görev kolay olsun la. Bir tane de görev şöyle ayağım elimi kolumu sallaya sallaya. Ne oldu?
Gotta get my hands on it.
Ha şey izle, izle ilk önce izlettirecek galiba değil mi?
Gotta find something to blow that truck so he can't get away.
Aa hayır, doğrudan R P G.
Aa.
Hop. Koş koş. Go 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 go.
Aa.
Oh, shit, they're leaving. I gotta stop them.
Abi bir durun Allah'ını seversen.
Koş koş.
Man.
Ooh. Oh yeah. Ve bol
Benim silah nerede ya?
Aa, health health.
Evet, evet. Ne yapacağız şimdi ya?
Kaç kaç işte oradaki noktaya doğru.
Ben şimdi yapacağımı biliyorumdur. Şunu bir kullanayım.
Untouchable.
Untouchable, untouchable. Ne dedi ya? Görev ne?
Sarı noktaya gitmek değil mi?
Adam çükünden vururum. Başka?
O şu noktaya doğru gidelim işte.
Tamam. Heyecan yaptırıyorsunuz bana ya. Şu sıçtımın bir silah, şunu bir bırakayım ben ya. Heh, shredder'ımı alayım ya. Alarmı verdi, alarmı. Nereden gideceğim abi? Lan!
Ay!
Allah seni kahretmesin. Ee, sıçtık.
Yukarı çıkıp
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Gözünü seveyim, olabilir mi ya? E suya indik, iyi. Bakalım oyunun yapısına ters bir şey yapmış olabilirim şu anda ama. E yo. Buradan da çıkış var galiba. Hatta iyi bile olmuş olabilir mi acaba?
Aa, get the shit.
Get roll shit.
Don't you come back no more, no more, no more, no more.
Lan silahlarım yeri değişti.
Road.
Abi ya. <laughs>
Boynu bükükler.
Henüz üç yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum. En sevdiğim şarkı. Canını yedimin ya. Bir de şey yapayım dur. Ee, medical'dan efendime söyleyeyim. Bir tane craft edelim. Evet. Bir tane de use edelim. Use, niye use etmedi onu? Medical mı yaptım ben? Yo. Use etsene onu. Heh. Anam adam var.
Evet.
Bunlar beni acaba düşman olarak belliyor mu şu anda?
Büyük ihtimalle.
O zaman. Dayı kusura bakma ya.
Baktı ama kafasını çevirdi. Düşman olarak belli mi diyor?
Utanıyorlar. Bunlar artık bana bakacak yüzü yok bunların. Utanıyor hepsi. Loot yapayım mı? Şurada şey falan da olabilir. Dur bakayım. Yapmayayım mı? Başka zaman loot loot dersin la.
Ya loot loot derim de şimdi böyle onu Pirate, Pirate Bus'tan şey almamız lazım.
Heyecanlı diyorsun. Tamam dur o zaman.
Zımbırtıyı.
Bak bak şimdi. Ben bunlara bir take down yapayım dur. Adam ne öldü la? Ne can çıkıştı herif. Canı çıkmadı yazık la.
Şu alarmı bir kez daha disable edebilir misin?
Edemiyorsun ya galiba. Aha dur.
Artık çok mu geç? Aha. Anam.
Abi bazen hakikaten otomatik şey alıyor diye.
Aptal.
Geber be. Bakayım yapabiliyoruz mu? Bak yapamıyorum.
Yo, evet.
Bari bunlar loot'tayım müsaaden olursa.
Ne demek, rica ederim.
Adamlar met çıktı zaten.
Önden buyurun.
Ee, bu arada crafting'den
Ay şu sheet'i bir alamadık, alamadık.
efendim bokunu ballandırıyorum. <laughs> Bilir misin?
Oh. Oh.
Heh. Bu dayıdan mı alıyoruz? Al.
Yeah.
Al ver lan shit'i.
This doesn't look good. I've got to get out of here.
Nereye? Ne yapacağım şimdi?
Jump from the bridge. Wow.
Tamam. Reach the getaway vehicle. Ne iyi tut nefesini, iyi tut. Kesin birileri çıkar yine karşımıza.
Kafanı hafiften çıkarsana. Ay ne kadar hızlı yüzüyoruz.
Abi nerede lan? Ha şurada. Tamam az kalmış.
Buradan uçabilir miyiz oraya?
Şuradan şöyle atlasam. Anam. Koş kurban oldum koş.
Safe!
Metallica Hetfield nerede? Deep Throat. Derin Boğaz. Evet arkadaşlar.
Sam!
İşte bu.
I did it. I have the roll sheet.
Sam, I did it. I have to roll the sheet.
Good. I will alert Hoyt. Expect a rendezvous. Get into character and present yourself at the gate to his compound.
Oo. Şeyli randevu arayacak Hoyt'la. Hoyt. E bir tane tower açalım. Bu bölümü de öyle sonlandırayım o zaman. Ee, on beş dakika olmuş çünkü. Yarım saate tamamlayayım sizin güzel hatırınıza. O da siz şey yabancı değilsiniz. Yoksa yani yirmi dakikadan sonrasında ekstra ücret.
Ya.
Şu tower'ı açalım mı?
Olur.
Tamam. Tower'ı açarken Burcu birazcık bir şeylerden bahset bize bugün. Bilmiyorum nelerden.
Neden bana top attın?
Hep ben konuşuyorum la, yoruldum be. Yoruldum, bu kanal beni yordu la.
Ne ayıp ya.
Ne ayıp?
Çok ayıp.
Efendime söyleyeyim.
Ben seni anladım. Şimdi böyle bir yandan konuşurken arabayı her vurup harman savuracaksın. Yani bir o yana çarpacaksın, bir bu yana çarpacaksın.
Çarpmayacağım lan.
O yüzden dedim değil mi ben konuşuyorum?
Çarpmayacağım. Tertemiz süreceğim. Ama yollar düzgün değil abici. Benim günahım ne? Şoförsem günahım ne? Kardeşler geçen ana...
Hop! Hop!
Abi yürü git ya. Vallahi yürü git ya. Sleep with the fishes olduk la.
Ay yıldızlar ne kadar güzel görünüyor.
Aa yıldızlar. Ne kadar güzel. Arabayı boş ver şimdi.
<laughs> Hadi yürüyelim o zaman.
Merhaba. Merhaba. Tanıdınız mı beni?
How's it going?
İyi şükür.
How's it going?
Ekmek parası ne yapacaksın?
Çalışıyorsun, mecbur. Ne yapacaksın?
Çalışmakta ne yapacağım?
What? Was ist das? Ee. Ha, tower göründü.
Uçarak gidemiyoruz mu tower'ın tepesine?
Bak. Uçarak oraya gidemeyiz de uçarak oradan dönelim. İyi mi? Wingsuit'imi açayım. Keyfime bakayım. Efendim, Wingsuit'in bulunması bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Wing kardeşler tarafından bir uçma meraklısı olan iki e, Alman asıllı kardeş tarafından bulunmuştur. Bunlar Kim Kardashian ya?
Yoksa Kim Kardashian?
Sana kim Kardashian? Kendi kafana göre iş yapıyorsun. <laughs> Allah Allah.
Oo.
He?
Oo.
Oo. What a nice tower there he is. Üçüncü onul şahıs. Ee...
Sağ.
Şş, bir baksana. Sağ mı bağ mı?
He's making more than.
Anam vallahi.
Gerildim vallahi billahi.
Ha vallahi billahi lan billah. Climb. Climb hayvan oğlu hayvan. Climb. Jason elimde büyüdün lan. Elimde büyüdün ama hala bir climb'ı beceremiyor. Ay vallahi gidiyor zannettim. Ayak parmaklarımı böyle bak ta- tasvir edeyim. Ayak parmaklarımı içeri doğru sarkıttım böyle. Baş parmağının tırnağıyla diğerine geçirmişim.
Ay. Ay aman of.
Tiskindin değil mi? Ay aman denizleri aç da gel kurbanın olam. Kurtar beni buralardan ne olur. Çiki çiki. <laughs> E Tower bitti, buraya kadarmış.
Ee,
Üstümüze yıkılacak tower ya.
karşıya geç karşıya.
He şuradan.
Hı.
Her tower bir macera. E He.
Sağdan.
Hangi sağdan? Buradan mı?
Sağdan.
He.
Sonra sola dön. Hoppa.
Öldük mü wingsuit açarım direkt.
Hop.
Derim ki bilinçli yaptıydım.
Hatırlar mısınız ilk bölümde efendim şey bizi kovalarken, Vaas bizi kovalarken ne tarafa gittiğimi bile bilmiyordum. O kadar kötüydü oyunculuğum. Şimdi bak tavra nasıl tırmanıyorum. Bir zamanlar ne? Nereden?
Karşıda ip gördüm, sarkıyor.
İpi ben de gördüm de.
Karşıya geçmemiz lazım galiba.
From where? From where ablacığım?
Bir yukarı baksana.
Şuradan mı acaba?
Yukarı baksan.
Bakayım. Vallahi.
Ha, temiz imiş.
Ya bazen tek aşağı atlamak falan gerekiyor ama ha bak buraya atlayacağız işte. Değil mi?
Bilmem.
I don't know, I don't.
Şeyi şu sola atlayıp yürüyebilir miyiz acaba?
Bence buraya atlayacağız biz.
Bak sol tarafa atlayıp da yürüyebilirsen sonra karşıya atlarsın.
Şuraya mı?
Hı. Evet.
Ya orada durabilir miyiz bilmiyorum ama neyse aşağısı dolu. Yok bak böyleymiş, gördün mü işte. Aşağı inmiş yani. Belki de hani dediğin gibi de olabilirdi bilmiyorum ama her halükarda evet.
Tamam. Biraz zor bir şeydi galiba. Haklısın.
Şimdi ee, şurada bir tırmanmaç. Of.
Ana.
Ya.
Oho.
Climb. Climb. Pis Türk climb. Öyle şey. Arbeiten bir tane Kemal Sunal filminde böyle diyordu Alman. Arbeiten pis Türk arbeiten.
He. Herkes çalıştı. Bir o bir o kaldı zaten biz.
Derine ne ne ne.
Arbeiten Sie bitte.
Ne bitti dese iyi.
Hı.
Taze bitti. Aa ilk defa loot yok diyecektim ama varmış. Shark Tooth Necklace. Necklace ne ya? Necklace. Evet arkadaşlar. Bir tower'ın daha sonuna geldik. Acısıyla, tatlısıyla. Bu tower'ı da böylece. Burada ne? Hapishane mi lan bura? Baraka.
Tapınak ya o.
Üç harfli anlatıyorum. Birinci harfi A. Son harfi ben. Radyo
Ya adı lazım değil. Baş harfi ben.
adı lazım değil. Baş harfi bu. Skill point'imizi nereye harcayalım Burcucuğum? Onu da söyle. Bak Dual Death from Above var. Efendime söyleyeyim. Düşüşlerden alınan şu ne? Ona gitmemiz için. Ya bunlar şu ikisi çok fuzuli. Bunları geç bir kere.
Şu var. Body Armor'ın yüzde elli canı canına kurban yapıyor. Bu parasal şeylere hiç gerek yok. Bence. Burada zaten ha bak daha daha koşarken ve yürürken daha sessiz gitmece.
Bu bence çok güzel.
O zaman bunu alalım. Alıyorum.
Okey.
Aldım. Efendim bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada kanalımıza yeni abone olan kişilere de e, buradan, arkadaşlarımıza da buradan merhaba diyorum. E, desteklerinizle gün geçtikçe büyüyoruz. E, güzel de bir ivmeyle büyüyoruz. Ne çok hızlı ne çok yavaş. E, fakat şöyle bir ricam var. Buraya kadar izleyenleriniz varsa bütün izleyen arkadaşlar katılım göstersin. Yani yorumlarınızı bekliyoruz. E, zaten e, takip ederseniz şeyi de göreceksiniz. Ben elimden geldiğince e, cevap yazmaya çalışıyorum. Takip zaten ediyorum bütün yorumları. E, cevap vermeye de çalışıyorum. O yüzden hani katılım gösterirseniz daha interaktif bir kanal olabiliriz diye de düşünüyorum. Last of Us da yakında herhalde, belki bu video ile paralel olabilir. Belki bundan sonra olabilir. Yakında izlemek için yayına sunmuş olacağız. Efendim tekrar teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Esen kalın.
Hoşça kalın.